Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kaygı problemlerinde sıklıkla karşılaştığımız bir problem olan nefes açlığı ile ilgili bilgiler vereceğim. Kaygı problemi yaşayan danışanların önemli şikayetlerinden birisi de nefes açlığıdır. Nefes açlığı, alınan nefesin yeterli gelmeyeceği ile nefessiz kalacağım düşüncesinin ortaya çıkardığı kaygı ile oluşur. Nefes açlığının fiziksel açıklaması ise şöyledir. Kaygı problemi yaşayan kişiler yaşamış olduğu kaygılardan dolayı fiziksel belirtilere karşı aşırı derecede hassas hale gelmişlerdir. Bundan dolayı fiziksel olarak ortaya çıkabilecek, normal olarak kabul edeceğimiz durumları bile anormal olarak değerlendirirler. Bu yüzden kaygı yaşayan kişi yaşadığı kaygıdan ve heyecandan dolayı kalp atışları hızlanır. Kalp atışlarının hızlanması normal fiziksel akışa uygun olmayan bir durumdur. Normalde bir nedene bağlı olarak ortaya çıkan kalp atışlarıyla birlikte nefes alışverişimiz de kalbe uygun olarak hızlanır. Örneğin merdivenleri çıkan birisi fiziksel aktivitenin artmasıyla birlikte kalp atışları hızlanır. Ve buna uyumlu olarak o kalp atışlarını dengelemek adına da nefes alışverişimiz de kalp atışlarına uyumlu bir şekilde hızlanacaktır. Ve tempolu yürüyüş yapan veya koşan birisinde de benzer durum ortaya çıkacaktır. Fiziksel aktivite azaldığında ise kalp atışlarımızın hızı yavaşlayacak ve buna uyumlu olarak nefes alışverişimizin de hızı yavaşlayacaktır. Tabii bu durum sadece fiziksel belirtinin artmasıyla ortaya çıkan bir durum değildir. Kaygı ve farklı duyguların da fiziksel aktivitenin artmasına benzer şekilde kalp atışlarını hızlandırabilir. Kalp atışlarının hızlandığında buna uyumlu şekilde nefes alışverişimizin de hızlanmasını bekleriz. Nefes alışverişimiz kalbe uyumlu hareket eder. Herhangi bir nedene bağlı olmayan kaygı sonrası ortaya çıkan kalp atışlarında ise nefes kalbe uyumlu hareket etmez. Zihnin kaygı yaratan duruma karşı verdiği fiziksel tepki olan kalp atışları nefeste aynı etkiyi yapmaz. Öyle olunca da kalbin hızlı atması sonrası hızlı nefes alıp dengelemesi gerekirken ve hızlı nefes alışverişi olmadığı için, o denge sağlanamadığı için insanlar nefeslerinin yetersiz olduğunu düşünür. Nefes ile kalp arasındaki uyum bozukluğu nefes açlığını ortaya çıkarır. Burada yapılması gereken ise kalp ve nefes arasındaki dengeyi sağlamaktır. Ya kalbin hızlı atımlarını sakinleştireceğiz. Bunun için burundan derin nefes alıp ağızdan yavaşça bırakabiliriz. Ya da kalp atımı hızına nefesimizi dengeleyebiliriz. Bunun için ise hızlı hızlı nefes alıp verip kalp atım hızına yetişmek ve sonrasında nefes alışverişimizi yavaşlatarak yine dengeyi sağlayabiliriz. Burada önemli farkındalıklardan birisi de kaygı bozukluğu yaşayan kişilerin fiziksel belirtilerine karşı aşırı tepki verdiği bilgisidir. Burada yaşamış olduğumuz fiziksel belirtilerin normalliğini bilmek, kişinin yaşadığı fiziksel belirtilere verdiği tepkileri de normalleştirecektir. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.